Merhaba arkadaşlar, ben Çal. Bugün ilk defa tek başıma video çekiyorum. Bu oyunun adı Marvel Spider-Man Miles Morales ve PS. Kanalımın adı Kral Sonic. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın ve PS4, PS5 oynanıyor. PS1, PS2, PS3 oynanmıyor. Yani PlayStation 4, PlayStation 5 oynanıyor. PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3 oynanıyor.
Bu oyun oynanmıyor.
Şimdi oynamaya başladım. Ben burada kalmıştım en son. Burada dövüşüyorduk. Ana kaçıyorlar. Buraya gelin. Ben en son ben bugün arkadaşlar çok ilerledim. Yani dedim ki yarısını da arkadaşlarla çekelim dedim. Yani siz de çekelim. Çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz. Arkadaşlar oynuyorum da ben bu oyunu biliyorum da. Arkadaşlar oyunun sonunda bir düşman var. O Miles, Spiderman o düşmanın son düşmanın kim olduğunu öğrendi. Öğrendi. O oyunun düşmanı filmiş. Yani Spiderman'in arkadaşı. Yani Miles'ın. Evet arkadaşlar yaptık. Evet hallettik. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Oğlum oldu diyor. İyisin diyor. Ha. Evet iyiyim. Nereye gideceğim şimdi? Ay bakın. O. Abi bu arada L1'e basınca bir şey çıkıyor üstünden. Bir şey çıktı üstünden. Abi bu arada oyunda Peter yok. Peter'la oynayamıyoruz. Gang diyor bir şey. Bir şey diyor bize. Gang diyor ki alright. Yeah. But I don't author has. Not really. Yeah. Tamamdır. Puh. Ayrıca bu arada ben bu oyunda kırmayı seviyorum, dövüşmeyi seviyorum. Şimdi arkadaşlar bu kostüm arkadaşlar suite'e bastığımızda burada bir şeyler var gördüğünüz gibi. Şuraya basalım. Ayrıca burada kostüm alabiliyorsunuz. Ayrıca biz bu kostümü giyiyoruz. Burada kostümler var arkadaşlar. 12 level istiyor bu. Bunu almak için bu kadar bir şey diyor. Ay bu böyle. Arkadaşlar böyle kostümler var. Burada fazla bir şey yok sanki. Çıkalım. Evet arkadaşlar görelim biz bir şey fırlatacağız. Anam ne yapıyorsun ya? Benim Spiderman. Abi bu arada görünmez oldum gördüğünüz gibi. Buram görünmez oldu. L1 ile Venom Punch'ım var.
Ay dans attı. Nereye gideceğiz arkadaşlar? Birazdan söyleyecekler. Ay bize bir şey yapalım. Abi bu arada adamlar birileri düşmanlar size ateş atıyor ya, kurtulmak için O'ya basıyorsunuz. O'da evet yuvarlanıyor, böyle yapıyor. Ayrıca biz şu an Mayıs'la oynuyoruz. Ayrıca arabanın üstüne çıktım. Arkadaşlar ne yapıyorum ben ya? Dünyayı kuruyorum. Ha arkadaşlar gösterdi. Gördünüz mü? Arkadaşlar orada sarı üçgen var arkadaşlar. Oraya gidiyoruz gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz değil mi? Orada bir yer var. Aa, sorun çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda hep sorun çıkıyor. Ben uğraşamıyorum ya. 300 gündür sorun çıkıyor.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, aa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aşağıda düşmanlar. Neredesiniz oğlum? Gelin buraya bakalım. Evet arkadaşlar ben bakın şimdi ateş atsın birisi bize. Ateş atsın bak. Doş dedi. Arkadaşlar bu arada iyi adamlar da bize satıyor. Arkadaşlar bakın görünmez oldum. Arkadaşlar görünmez de oluyorsunuz ama biz görünmez oluyoruz hep. Adamlar düşmanlar. Arkadaşlar bu arada iyi adamlar düşmanlarımız bizim. Çünkü onlar bizi yok etmeye çalışıyor. Ay bu arada maaşla oynuyorum da. Ben ne yapıyorum ya? Ay bir şeyler atıyorum da. Ne yapıyorum ben anlamıyorum. Arkadaşlar bu arada benim klon özelliğim var gördüğünüz gibi. Ay R1'e basın. Arkadaşlar şu var bizde. L3'e bastığımda arkadaşlar bir şey oluyor. Evet arkadaşlar L3'e bastım. Dur olmadı. Arkadaşlar bu arada Venom Punch var. Venom Punch'ı L1. Arkadaşlar L1 ve kareye basarak yapıyorum arkadaşlar.
Çiğdem şarjörüm de
Arkadaşlar bir daha Venom Punch yaptım. Abi bu arada ben bu oyunu çözdüğüm için anam öldü. Öldüm. He. Abi bu arada mor adamlar çok güçlü. Var dayanamıyorum adamlara. Neyse arkadaşlar öldüm bu arada.
Benim sivrisinek de olacak ya.
Oyuna bir şey söyleyeyim. Oyuna ben bu sabah başladım. Ay gidiyorum. Abi bu arada oyunda şöyle bir şey var. Takla atıyorum. Arkadaşlar bir Disney Junior arkadaşlar.
Baba aşağıdan da gelebilir.
Marvel Spider-Man ve inanılmaz arkadaşlarına Miles var arkadaşlar. Miles Morales vardı zaten. Ama sadece kostüm büyümüş hali.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, birazdan videomuz bitiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar bizimki ölmüş gibi yapıyor, bakın. Bak az önce ölmüş gibi yaptı, düşüyor gibi yaptı. Artık bugün yeter. Hoşçakalın ve bay bay.
Evet arkadaşlar.
Pua, paça. Saklat. Arkadaşlar eğer beğenirseniz siz de ben Çağan'ım. Beğenirseniz eğer ona devam edip bu oyuna devam edip
Evet, ben Çağan. Hoşçakalın.
ve